Adımızı temize çıkartmanın sadece bir yolu var. O da Git'in ölmesi.
Brij abim peşimde.
Çık dedim, aklını başına al.
Buraya iş için gelmiştim. Hiçbir şekilde buraya bağlı kalmak istemiyorum. Özellikle de küstah Git'e.
Bir an önce kaç. Hayatını kurtarmak istiyorsan git buradan. Tanrı sana yardım eder. Hadi.
Git!
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal yedi'de.